Çekileyim mi? Aldığında da yine önce ışık çok kötü. Önce üstümü giyiniyorum. Makyajı en son yapıyorum. Çünkü üstümü giyinir, yani makyajı önce yaparsam üstümü giyinirken makyajım bozulacak gibi hissediyorum. Bugün inanılmaz bir değişim. Çamaşırlarım. İnanılmaz bir değişim göreceksiniz bende. Çünkü bugün saçımı boyatıyorum. Yani biraz daha sarışın olmak istiyorum. Hayatta bir kere bu hatayı yapmam gerek ki hatalarımdan ders alayım. Benim demirim çok düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben her zaman çok üşüyen biriyim. Ama her zaman çok üşüyen biriyim. Ama bugün güzel olmak istiyorum. Çünkü bugün hayatımın ilk günü. Şimdi sırada saçımız ve makyajımız var. Sonra hemen çıkmam lazım. Bu arada bugün saçımı biraz daha sarı yapacağız ama kaşlarım koyu mu kalacak? Kaşımı gitmeden açsam mı yoksa geldikten sonra duruma göre mi açsam? Şimdi metroda yol boyu bunu düşüneceğim. Ama bence geldikten sonra, çünkü bir göreyim, belki yakışacak. Tamam, düşünmeme gerek kalmadı. Şimdi saçımı yapacağım. Sonra bir şeyler atıştırmam gerek. Yani mısır gevreği demek istedim. Kapibara caz yapıyor, gitar çalıyor. Müzik sanatını icra ediyor. Ne demek isterseniz. Sanki bir daha güzel olacağım. Nasıl oldum? Tabii, iyi olurum tabii. Şimdi ne yiyeceğimi biliyor musunuz? Söylemiştim. Mısır gevreği. Hemen çıkmam lazım. O kadar hızlı çıktım ki. Önce bir Ulus'a gideceğim. Ulus'ta arkadaşımla buluşacağım. Ulus'ta bir tane takıcı varmış. Oraya uğrayabilirsek oraya uğrayacağız.
Saçımı o kadar güzel yaptılar ki 5 saat falan kuafördeydim ve bir an hiç bitmeyecek sandım. Yazdan beri falan saçımı boyatmayı düşünüyorum. Hem psikolojik hem maddi olarak anca müsait olabildim. Çok memnunum. Yat esmer kalk sarışınlardaki o sarışın ben oldum. Tam kafamdakini adama aktardım böyle, tamam mı? Şöyle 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 istiyorum. Şöyle görünmesini istiyorum dedim. Adam bunu somutlaştırdı. Tam bir sonbahar saçı oldu yani bu. Çok güzel yaptı ya. Ben senden razıyım. Param hakkı helal olsun. Bayıldım. Günaydın. Ben kalktım, neler yaptım size göstermeden. Evi süpürdüm. Çamaşırları katladım. Çöpü gittim attım. <laughs> Getir'den sipariş verdim. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Yani bir sürü iş yaptım uyanınca. Ve şu an kahvaltı yapacağım. Bugün biraz geç uyandım çünkü uyanamadım ya. Normalde işe gitmediğim zamanlarda da hep erken uyanıyorum ama bugün uyanamadım. Dün biraz fazla yoruldum. 5 saat kuaförde <laughs> olduğum için. Ve bugün sarışın olarak uyandım. 2 tane Getir poşetimiz var. Şimdi bunları yerleştireceğim. Evet, çıktığım zaman en büyük hayalim neydi biliyor musunuz? Abur cubur dolabımın olması. Ve var. Abur cubur dolabım var. Çok mutluyum. Mango suyu en sevdiğim meyve suyudur. Ve ben nar aldım. Nar. Nar mevsimi geldi. Nar. Nar da benim en sevdiğim şey ya. Ama her şeye en sevdiğim şey diyorum. Ve en sevdiğim şey bebek patatesler. İzliyorum biliyor musunuz? Bir Türk dizisi yeni başlayan Kıskanmak. Bu dizi bence çok iyi. Kadrosu da çok iyi. Oyuncular yani kadrosu. Konusunu da ben sevdim ve sarıyor yani hani. O yüzden 5. bölüm yayınlandı Salı günü. Asla da televizyondan izlemem, o reklamları izlememek için. YouTube'a düşmesini beklerim. Öyle izlerim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Onu izleyeceğim. Kahvaltımı yerken de onu izleyeceğim. Okey. Kumandamın poşetli olmasına çok şaşırmış olabilirsiniz.
Babam bunun üstüne bir şey dökeceğimi düşündüğü için bana dedi ki bu eve ilk taşındığımızda sakın bu kumandanın bu poşetini çıkarmıyorsun. Çünkü sen buna bir şey dökersin.
İnan bana gece hayatı.
Derslerini ben bir avukat ol. Sen manyak mısın?
Onu kaybedeceğim diye ödüm patlıyor.
Dün Ulus'taki Suluhan'dan bu kolye uçlarını almıştım ya. Bir de ekstra şöyle zincir aldım. Bir de şöyle klipslerini de verdi. Şimdi bunları birbirine takacağım. Kargo, kargo, kargo. Kargo açma zaman. Hemen açıyorum kargo için. Kargo için o kadar heyecanlıyım ki. İki parça ürünümüz var. Dın dın dın. Ve şimdi Hola'nın en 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 çok beğenilen o allığı çok güzel duruyor. Bunu hemen bugün deneyeceğim. Pembe pudrası. Benim hiç pudram yoktu bu arada. Bu benim ilk pudram olacak. İnşallah dökmem. Bu açılıyor mu? Galiba burayı açmayacağım. Ama buraya gelmiyor pudra. He, burada jelatin varmış. Gerçekten ilk pudram olduğunu anladınız değil mi? O kadar bilgim yok ki bu konu hakkında. Yay! Şimdi yapalım. Yes! Bir tane yeni makyaj malzemesi ürünüm olduğu için hemen makyaj yapmam gerekiyor. Zaten akşam bir arkadaşımızın doğum gününü kutlamak için buluşacaktık. Oraya giderken bunları kullanacağım tabii ki de. Dizinin 5. bölümünü izledim, bitirdim. Sonra hemen hazırlandım. Şimdi otobüsümün 7 dakikası var. Ona yetişmek için hemen çıkmam lazım. Kolyelerimi... Aa, dönmüş. Kolyelerimi böyle taktım. Saçımı topladım. Bugün arkadaşlarımın ilk kez sarışın görecek ve tepkilerini çok merak ediyorum. Ve bugün buluşacağım arkadaşlarım lise arkadaşlarım. Onlarla oturmak bize her zaman o kadar keyif veriyor ve o kadar gülüyoruz ki.
Ne rapor ya?
İyi ki doğdun. Nasıl?
Ya da şort arada boş. Yanında değil mi?
55'i arıyoruz. Şu an 32'deyiz.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Sen girer.
Oldu, doğru.
Evet.
Kadar dolu dolu Bir event bitti.
Yaşına girsen. Teşekkür gideceğiz kesinlikle.
Diğer event'e gidiyoruz.
Son haftalarından
Otopark için şarkı çeksen şarkıyı.
Otoparktaki bizim korku filmine ilerleyen şarkımız.
Çok caz değil mi?
Çok caz. Bayağı caz. Şu an Nugget'ıma geldik.
Salt. Tuzlu oluyor herhalde ya.
Tuzlu karamel.
Tuz sevmeyiz.
Tuzlu karamellere dedi.
Dokunur. Bizim böbreğe dokunur.
Sen düz karamel.
Düz karamel latte içinde tuz olmasın.
Moka. Çağlayan olmuş harbiden.
Ne diyeceğim?
Buradan mı sipariş veriyoruz şimdi? Yeni sistem mi?
<laughs> Oradaki bunun neyi meşhur bu kızın?
Çok tatlı.
Balkonları çok iyi bence ya. Harbi ya. Adamın balkona bak.
Günaydın. Bugün işe gideceğiz. Sokak ışıkları yeni söndü. Çıkalım. Paydos paydos artık. Bugün 8 çalışıyordum. Yani sabah 8'den 16'ya kadar, yarın 24 çalışacağım. Saçıma bakın. Yeni saçımla ilk işimdi bugün. Herkes çok beğendi. Ve herkes dedi ki çok yakışmış. En son şu koltukta bir saat uyuyayım dedim. Ve uyanacağıma çok inanmıştım. Sonra uyandığımda saat 11 olmuştu. Hemen kalktım, bir duş aldım, saçlarımı kuruttum, bir şeyler yedim. Sabah işe götüreceğim kahvaltımı hazırladım. Şimdi tekrar yatıyorum. Çünkü saat 2 falan oldu. 1:30. En son 1:30'tu. İyi geceler. Kapibara yemek taşıyor labubu. 24 saatin sonuna geldik. Şimdi eve geldim. Bütün kargolarım da ben evde yokken gelsin, tamam mı?
Salı günü tekrar 24 gidiyorum. Biraz yatacağım, uyuyacağım çok sanmıyorum. Sadece yatacağım ve bir şeyler izleyeceğim. Sonra kalkıp bir şeyler yerim. Kargolarımdan da bir tane çanta almıştım. Bir de ne aldım biliyor musunuz? Tripod. Göstereceğim şimdi. Bir yere çok fazla taşınmaz. Katlanıyor ama katlandığında da yine büyük duruyor. Zaten çok pahalıya da almadım. Uygun bir fiyatlıydı. Evde bir şeyler çekmek için kullanırım. Bugün bir de akşama doğru bir annemler uğrayacak bana. Onlar gelene kadar biraz takılayım, dinleneyim. Belki onlar geldiğinde beraber bir dışarı çıkarız çünkü.
Şundan. Şundan alsana. Hep katkı maddesi, hep katkı. Ne diyor? Tuvalet temizleyici renk değiştiren formül. Kireç sökücü çam kokulu.
Ne deneyek?
Bence daha
Güzel.
Sana uygun.
Bugün en son ben uyurken konuştum herhalde. Sonrasında ben uyandım. Annemler gelmişti zaten. Bir fileye gittik. Daha sonra bir de Gordion'a gittik. Birkaç ihtiyacım olan bir şeyler vardı. Onları aldık. Şimdi bir onları yerleştireceğim. Sonra da nar yemek gibi bir planım var.